Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere İzmir'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Recai Bey var. Kendileri bu bölgede akvaryum alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Tabii ki de detaylı olarak burada neler yapıyoruz kendisinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Ne kadar zamandır bu işle uğraşıyorsunuz?
Burayı geçen sene Mart ayında kurduk. Hobi olarak daha önceden uğraşıyordum bu balıkla. Ondan sonra burayı açıp kendi üretimimizi yapmaya başladık.
Evet. Aslında galiba sizler daha öncesinde biraz haşır neşirliğiniz vardı. İlerleyen dönemlerde de bunu biraz ticarete dökmüşsünüz diyebilirim.
Aynen.
Çok güzel şu an burada balıklarımız var.
Evet.
Bunların sizler talep geldiği doğrultuda gönderimlerini Türkiye'nin 81 iline yapabiliyor musunuz?
Tabii. Türkiye'nin her tarafına canlı garanti gönderim yapıyoruz.
Evet, yani sadece İzmir bölgesinde değil, aynı zamanda Türkiye'nin 81 ilinde de çalışıyorsunuz.
Tabii aynen.
Peki.
Strafor koli içinde oksijen basıp Türkiye'nin her tarafına gönderebiliyoruz.
Peki o zaman bir sosyal medya hesabınızın adını da alalım ki izleyenlerimiz de sizleri incelesinler.
RC DİSCUS Facebook, Instagram'da aynı.
Bu kullanıcı adlarıyla sizlere ulaşabilirler.
Tabii.
Sipariş anlamında da yardımcı olursunuz.
Tabii yardımcı olurum.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biz röportajımızın sonuna geldik. Şimdi buradaki balıkları sizlere çok daha detaylı göstereceğiz. Programımız kaldığı yerden İzmir'de yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.